Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Tekrar bir salı günü, tekrar bir güncelleme. En son 2 hafta olan güncelleme videosunda PB serverına gelen güncellemelerden bahsetmiştik. Chamber, Jett'e falan nerf geldiğinden bahsetmiştik. Onlar yarın server'a geliyor. İsterseniz çok hızlı tekrar üstünden geçeyim. Chamber ile TP attığınızda artık 30 saniye bekleyeceksiniz. Fakat kartınız kırılırsa bu 45 saniyeye çıkıyor. Trap'in slow süresi de 6 saniyeye düşürüldü ve ulti için gereken orb sayısı da artık 7 değil 8. Chamber ve Jett ultilerinde bacağa vurduğu hasar %85'ine düşürüldü. Aynı şekilde Neon ultisinde de hasar değişiklikleri var. Bence en önemlisi de kafaya artık 3 kat fazla vuruyor. Fakat bugün asıl bahsetmek istediğimiz şey Yağmacı 2 seti sonunda geliyor. Onun içerisinde Ghost, Spectre, Odin, Phantom ve Karambit bulunuyor. Karambit'in şekli ve animasyonu da aynı Champions 2021 setindeki Karambit gibi olacak. Fiyat konusuna gelince bugüne kadar setlerin ikinci versiyonu çıkarken asla fiyat değişikliği olmadı. Yani 7100 VP olmasını bekliyoruz fakat Karambit'i tekli almaya çalıştığınızda 4350 olacak gibi söylentiler var fakat henüz emin değiliz. Bu güncelleme her zaman gibi çarşamba sabah 10 gibi Türkiye'ye gelmiş olur ve çarşambayı perşembeye bağlayan gece 12'de de Yağmacı 2 seti markette olur. Ben yüksek ihtimalle set markete geldiğinde yayında olacağım. Direkt alıp deneriz seti. Bir iki tane de oyun atarız. Eğer oyun içi izleyip karar vermek istiyorsanız da yine gelebilirsiniz. Bunların yanında oyuna bir iki tane de kart eklenmiş. Eğer merak edenler varsa ben şu an arkaya koyacağım onları. Bunlardan biri de Champions 2022 Hero kartı. Bu Eylül'de İstanbul'da olacak Champions için de yeni gelecek seti bekliyoruz. Yani henüz bir bilgi olmasa da geçen sene olan bayağı tutulmuştu. O yüzden tekrar yapıp bu sefer bir Phantom getirebilirler. Bekliyoruz yani. Videonun buradan sonraki kısmında da Yağmacı 2'ye ait animasyonlar, oyun içi görüntüler olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yayın çarşamba akşamı.